The Long Drive'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeni videoya. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Vosvos motoruyla birlikte otobüs kullanıyorduk biliyorsunuz. Tabii ben yayında oynadım. 75-80 kilometreye kadar getirdim otobüsü. Bu da demek oluyor ki yani otobüsün mazotunu bulduk açıkçası. Şu anda geminin yanındayım. Bir tane geminin yanına geldim. Buradan yakıt alacağım aracımıza. Çünkü yakıtımız baktığımızda 23 litre kalmış. Ve bu otobüsle beraber son videomuz olacak. Neden? Bir tane daha video çekmeyeceğim otobüste. Gitmiyor çünkü arkadaşlar. Gerçekten gitmiyor. Ve 60-70'lere, hatta 60-70 de normal hızı zaten 60 falan gidiyor. Rampaya falan vurduğumuzda ise 30'lara kadar düşüyor arkadaşlar. Hal böyle olduğu zaman bununla bir yere gitmeye gerek yok. Gidemiyorsunuz zaten dediğim gibi. Biz de o yüzden hani sizler için bir video daha çekeceğim. Daha sonra bir tane arabaya geçeriz. Bir araba gibi bir şey düşüncem var. Arabayla birlikte yolumuza devam ederiz. Hatta ilk bulduğum arabayı alabilirim. Onun için bir yakıt alacağım. Çünkü nerede ne zaman karşımıza çıkacağı belli olmuyor. Şunda ne varmış? Hemen bakalım. Sıvı yağ, gaz var. Gemiye geldim dediğim gibi. Gemi enkazına geldim. Gemi enkazlarında oluyor şeyler, mazotlar. Bir tane dizel bulsam yetiyor şu an bana. Şuna bakalım. Yok. Buna bakıyorum. Hayır, yok. Bir tane dizel işimizi görecek. Boş bu da. Hemen şuralara bir bakayım. Sıvı yağ var. Boş. Boş. Sıvı yağ. Sıvı yağ. Sıvı yağ. Boş. İnşallah vardır. Yoksa bile sıkıntı yok arkadaşlar. Aracımızda en azından hani yakıt olduğu için şu anlık belli bir kilometre daha gitme ihtimalimiz var. Ama tabi buradan ben yakıtı buluyorum ki, arıyorum ki bulacak ol... Aha dizel. Vallahi dizel buldum. Şimdi aracımızın içerisinde basalım arkadaşlar dizeli. Çekicidir, odur budur, artık ne bulursak alıp gideceğiz. Aracımızın içerisinde lastik var, jant da var. Onları takacağız. Hemen ayarlarız aracımızı ve yolculuğumuzu gerçekleştiririz. Herhangi bir problem yok. Şimdi şuradan gidelim. Şu aracın deposunu birazcık dolduralım. Bir tık daha dolduralım. Böyle bırakalım arkadaşlar. 34 litre dizelimiz oldu. Bunun içinde de 41 litre kalmış. Bunu arabanın içine atacağım ben. Hepsini kullanmayacağım. Şimdi aracımızın içerisinde bir varil. Şöyle bir varil dizel var. Bir varil boş. Bir varil de gaz olacak. Şu da gaz arkadaşlar. Benzin varsa bir şeyde benzin alayım. Çünkü benzin de bulunmuyor biliyorsunuz. Eğer bulacak olduğumuz araba benzinli falansa onu kullanırız. Hemen şuradan bir hızlıca bakayım ona. Bakalım. Benzin varsa bir de benzin alayım. Çünkü her araç farklı şeylerle çalışıyor biliyorsunuz. Sıvı yağ, sıvı yağ gerek yok. Sıvı yağ buluruz. Her yerden çıkıyor.
Bir benzin bulabilirsem iyi olacak. Şuna bir bakalım. Bu da boş. Şöyle ileriye doğru hemen hızlıca. Sıvı yağ. Böyle gemi şeylerinde, enkazlarında bulabiliyorsunuz şeyleri. Yakıtları falan gemi enkazlarında bulabiliyorsunuz. Bu da boş. Şöyle devam edelim bakmaya. Şuna da bakalım. Bu da boş. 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 Komple boş buralar. Aha dizel. Geç. Dizel ihtiyacım yok. Sıvı yağ, gaz. Sıvı yağ. Sıvı yağ, gaz ve boş. Anlaşıldı arkadaşlar. Buradan benzin çıkmayacak. Şu geride de yoktu diye biliyorum herhalde benzin. Çoğu boştu. Ve gaz, sıvı yağ falan vardı. Neyse. O zaman yolumuza devam edelim. Bir yerde bir araç bulduğum zaman o aracı alıp yolumuza da onunla beraber devam ederiz diye düşünüyorum. Ve binelim bakalım otobüsümüze. Tamamdır. Kapımızı kapatalım. Otobüsümüzü çalıştıralım. Yol nerede? Yol şurada. Tamam, yola doğru bir çıkalım bakalım hızlıca. Evet, otobüsten beraber yolumuza devam ediyoruz. Vosvos'un motoru burada. Vosvos'un motoru yanımdaydı. Bırakmadım onu hiçbir zaman. Bırakmam da. Çünkü Vosvos benim için önemli arkadaşlar da. Bu yol nasıl, nereden gidiyordu? Yol şuradan geriden gidiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Gerçi otobüs bir vites arkadaşlar. Bir viteste gidebiliyorsunuz. Çok enteresan ya. Vites yok otobüste. Sadece bir tane vites yapmışlar. Otomatik vites mi onu da anlamadım. Hani rampa aşağı 80 kilometrelere kadar çıkabiliyor da. Rampa yukarı elinle tut yani giderken. O derece bir sıkıntı var. O yüzden hiç güzel değil yani. Yol yapamıyorsunuz bununla beraber. 81 kilometreye kadar gelmişim. Zaten 81 ise 70 kilometre yol yapmış oluyorum. Çünkü zaten videoda, bir önceki videoda bir 10 kilometreye yakın gelmiştik. Otobüste devam etmeme kararı aldım. Dediğim gibi. Bunun nedeni de işte gitmemesi arkadaşlar otobüsün. Şimdi bu otobüsle ne kadar gidebiliriz ki? Bir de yakıtı çok yakıyor. İşin garibi çok fazla yakıt yakıyor. Mazot bulmak çok zor. Ama bir yandan baktığın zaman hani eğlenceli mi? Evet eğlenceli ama rampa yukarı çıkmıyor işte. Keşke rampa yukarıda çıkabilse birazcık hızlı. Ama yani 40'lara 30'lara kadar düşüyor aracın şey devirleri falan rampa yukarı. Ondan dolayı bir tık sıkıntı.
Artık yani değişiklik olsun. Araçlarda devamlı hani şey falan kullanıyoruz. İşte Vosvos 6 bölüm Vosvos kullandım. 6 bölüm ondan önceki arabayı kullandım. Artık değişiklik olsun, ne bileyim çekici gibi bir şeyler falan kullanalım belki. Olabilir, o da olur. Çekici falan da kullanılır. <clears throat> Geri dönüp 80-100 kilometre geri gidip Vosvos'u geri alma fikri çık aklımdan falan. <laughs> Değil mi? <laughs> Arabam sana çok haksızlık ettim, gel buraya deyip alıyorsun arabayı. Ah lan. Harbiden özledim ya. Vosvos'um neydi benim? Vosvos'un canını yiyeyim ben. Ne güzel gidiyordu Vosvos. Bak şimdi önümüzde bir tane rampa var. Rampada ölecek yani otobüs. İyi izleyin. Rampa aşağı ineceğiz. Rampa yukarı doğru sonra çıkacağız. Ölecek yani orada. 84-85 kilometre. Bugün bir 100 kilometre yapsak iyiydi. Açıkçası yaparız gerçi ya. Gidiyor o kadar da. Rampa aşağı gidiyor. Rampa yukarı çıkmıyor tabii. Orası ayrı bir durum. 89 kilometredeyiz. Önümüzde kule gibi bir şey var. Su kulesi gibi bir şey var. Ama bize bina lazım. Evet, rampa yukarı vuruyoruz. Yok, bir şey yokmuş. Var mı ya? Bir şey var orada ama ne olduğunu bilmiyorum. Rampa yukarı çıkıyoruz şimdi. Olaya bakın otobüsteki. Bak. Bak ölüyor direkt, görüyor musun? Dışarıdan da bakalım. Ya otobüs isteyenler vardır belki diye otobüsü de kullanmış olduk böylelikle. Ama yani gerçekten artık zor otobüs. Otobüs işi bir tık tırt yani. Şurada bir durma yer var da dursak mı? İçin araba çıkmayacağını için buradan. Araba çıkmayacağı için arkadaşlar. Şöyle bakayım. Aynen. Burada bir şey çıkmadığı için durmak istemedim arkadaşlar. Devam edelim. Araba yok, bir şey yok. Boşuna hani bekleyelim. Orada zaman kaybetmeyelim durduk yere. Onun için yola devam ediyorum. Bir de rampa yukarı zaten. Hiç gerek yok böyle şeylere. Zaten 60 kilometreyle zor çıkıyor. Benden bir tane daha yok. Biraz su içeyim, ağzım dilim damağım kurudu. <clears throat> Bak 50 kilometreye kadar düştük. Şimdi 45 yaptı. 40'a kadar geri düşecek. Ve 40'a kadar geri düştü. Böyle yol mu biter ya? Kaç kilometredeyiz? 90, 90 ne? 86 kilometredeyiz daha. Böyle yol mu biter hocam? Böyle nereye kadar gideceğiz? Ananı avradını. Otobüsü kırdım.
Böyle yol mu biter kardeş? Böyle bir şey olur mu? Balı konuşamadım lan. Böyle bir şey mi olur? Burada su kulesi var galiba. Gitmeyeceğim dibine, hiçbir şey yok. Önümüzde bir tane daha kule var. Bize bina lazım. Yani dışında araba olan bir bina lazım. Hatchback falan bir araç denk gelmesin ya. Hatchbacklerde sıkıntı bayağı. Bir motor olabilir bu arada. Gerçi motoru götürmek için benzine ihtiyacımız var. Galiba benzinimiz yok. Benzin. Bak motordan sonra ben motordan diyorum, otobüsten sonra motora geçilir bu arada. O saklama kablo motorlar var. Ondan görmüştüm. Ondan olursa onunla ben bir 100 kilometre giderim Allah'a çok şükür. Onda gittikten sonra arabayı bir tane araba bulup onu da orada satarız. Öyle öyle yolumuza devam ederiz. Şu an 400 kilometreye geldik artık ya. 400 kilometreye yaklaştı oyun. Baya baya geldik. Şimdi şu direksiyonda şurada bir boşluk var, bakın görüyorsunuz. Bu oyunla alakalı bir durum. Direksiyonun kendisiyle alakalı değil. Onu ayarlıyorum ayarlıyorum ayarlanmıyor. Böyle de ilginç bir durum var. Öyle salak saçma dönüyor o yüzden. Çeviriyorum çeviriyorum boşluğa boş boş dönüyor yani. Ama tabii çalışıyor. Hiç yoktan iyidir. Klavyeyle de oynanıyor. Bak, klavyeyle böyle hard dönüşler yapıyor. Bunu ben sevmiyorum. O yüzden direksiyonla daha hoş, daha güzel. Ne rampaymış be, çık çık bitiremedik. 88 kilometreye kadar geldik arkadaşlar. 88 aynen. 89 yapacağız şimdi. 89'a kadar çıkacağız. Şu tavşanlar da yalandan bağırıyor ya oralarda. Yalandan. Niye otobüste bir vites var ben onu anlamadım. Otomatik yani. Otomatik değildir ya. Otomatik mi bu otobüs acaba? Otomatik olsa bile vites sesi gelmesi lazım giderken. Vites sesi de yok ki. Dümdüz gidiyor yani. Gaza bas gidiyor sadece. Devrini de ayarlayamıyor kendi kendine. Salak saçma bir şey. Bazen bug'a giriyor, hızlanıyor böyle bir anda. Atağa geçiyor. Çok ilginç ilginç şeyler yaşıyorum otobüsle ya. İlginç bir oyun. Gerçekten insan gerçekten hayret ediyor bu oyuna.
Aa, rampa aşağı vurduk. Bakalım rampa aşağı birazcık gazlayalım. Şurada önümüzde bina gibi bir şey çıktı ama bakalım bina mı o, ne o? Gemi enkazı, batık var. Yok, gerek yok abi hocam. Hiç gerek yok öyle şeylere. Ben şu an yolumda gitmek istiyorum. Bak rampa aşağı vurduğu zaman gidiyor ama bak 120 130 gördün mü? Gördün mü nasıl devirdi? Bosfos gibi gidiyor şu an. Ama nasıl kayıyor lastiklerden, nasıl sesler geliyor bak. Bak iyi izle bak. İyi dinle. Gördün mü? Coşuyor otobüs. Tutmayın küçük enişteyi ya. Küçük enişte de değil bu. Bayağı büyük yani. Az bir şey rampa gördüğü zaman ölüyor yalnız direkt. Orası ayrı bir durum. Ya kendi motorusun sen yani. Kendi motorun bu kadar vasat olamaz ya. Vallahi kendi motorun bu kadar vasat olamaz. Bu ne hocam? Hiç gitme daha iyi. Bina falan da yok, çıkmadı karşımıza. 92 kilometredeyiz bu arada. Oha 120, 130, 140. 140'a çıktı arkadaşlar otobüs. Fena değil. Fena değil. Fena değil. Dağ kulübe gibi gördüm. Aha diyecektim kulübe ama dağymış. Çok iyi. Lan hiçbir şey de çıkmıyor yolda ha. Harbiden bir şey de çıkmıyor. Kulübe falan da yok. İlla ki çıkacak. Birazdan bir şey çıkar diye düşünüyorum karşımıza. Taştan bir yırtayım. İyi, buralara doğru gidiyor yine. Bir tık hızlandık. Her çıkışın bir inişi vardır. Bayağı bir çıkış yaşadık az önce. Haliyle ineceğiz tabii o kadar yolu. Yalnız deli gibi yakıt yakıyor. Orası ayrı bir durum da. Bu ne abi? Sağlı sollu taş koymuşlar. Biyom kendi kendine böyle şey oluyor. Doğuyor. Bu yollar kendi kendine mi oluşuyor? Yani bir anda oyun karar verip yolları mı oluşturuyor? Minecraft gibi mi acaba lan? Minecraft CD gibi.
Ya bu oyunu tek seferde yaptıklarına inanmıyorum ben. Parça parça yapılmış olabilir bu oyun. Tek seferde bu kadar uzun yol ne bileyim. Şu an 140, 145'te falan gidiyorum. 150'ye kadar çıkacağım. Büyük ihtimal. 160'da belki dayayabilir. Ama 160'da dayamış da olabilir her an. Lan bayağı gidiyor ya. Şöyle bakayım birazcık dışarıdan bakalım. Dışarıdan bakıyoruz da otobüsü kontrol etmek çok zor. Tamam, 120'ye geri düştü. İyi geldik yine buraya kadar. 100 kilometreyi vuracağız arkadaşlar artık. 100 kilometrelik bir mesafeye ulaşıyorum otobüsle. 100 kilometre de az değil yani. Baya baya gelmişiz. Şu önde kulübe gibi bir şey var ama olmayabilir. İnşallah kulübedir. Şu an güzel bir araç bulsak 4 lastiği olmasa motor olması lazım. Neyse Vosvos'un motorunu takıp Vosvos'un motoruyla götürürüm ben onu ya. Aynen. Olabilir. Ananız. Bu olmadı arkadaşlar bir pek sanki. Benim farım çıktı değil mi yerinden? Farı takalım arkadaşlar. Far önemli. Far önemli. Ananın avradını bütün kapıları açtım. Far önemli. Farı takmam gerek. Farsız gidemeyiz. Heh. Bir şey uçmadı değil mi otobüsten? Hemen onu bir kontrol edeyim. Lan. Tamam, burada da bir şey uçmamış. Bunu al içeri at. Bir kazayla beraber bütün her şey önüme toplandı ya buraya. Kaçta vurdum ben o direğe ya? 120 ile falan vurdum değil mi? O civarlarda bir şeyle vurdum. Yani çok riskliydi. Gerçekten olmaması gereken bir hızla beraber vurduk. Neyse. Giderken şöyle bir uyuyayım. Ananı avradım. Bahçeye gidiyor otobüs. Uyurken otobüs kullanmayın arkadaşlar kesinlikle. Uyurken araba kullanmayın daha doğrusu. Ben uyurken kullandım, çok riskliydi. Önde artık bir tane kaktüsümüz var. Yaşasın. At onu da oradan. Temizle camı. <laughs> Yola devam. Oyun tam troll için yapılmış bir oyun. Şurada bir kulübe var da yani bunun yanında hiçbir şey yok ki.
Arkadaşlar inandan şu an hiçbir şey çıkmıyor bize. Hiçbir şey çıkmıyor. Bina falan çıkmıyor. Araba falan çıkmıyor. Otobüs de diyor git gidebildiğin kadar diyor ki o arabayı bulana kadar devam edeceğim bu videoda. Araba bulana kadar devam edeceğim yani. Siz de otobüse doyun. Bir daha abi otobüs al falan demeyin. 100 kilometreyi devirdik, yaşasın. 100 kilometre devrildi şu anda anlık olarak. Bu 100 kilometrenin rahat bir 30 kilometresi şeyle gidildi zaten. Şu Vosvos motoruyla gittim. Onun haricini kendi motoruyla geldim. Şu an öldü bakın rampada, görüyorsunuz değil mi? Her inişin bir de çıkışı olduğu gibi bu çıkışta da şu anda otobüs Yusuf Yusuf etmeye başladı. Ön kapıda inecek var kardeş. Tamam, kapat. Bu otobüsün bu ayrıntıları da güzel ya mesela. Direkt burada ışık yanıyor falan. O çok hoş bir durum. Bunu güzel yapmışlar. Ya yaptıkları şeyi es geçmiyorlar. Her detayını en ince ayrıntısına kadar düşünerek yapmışlar oyunun. Bu güzel bir durum aslında. Güzel bir şey. Yakıt şeyi yanıyor, ışığı yanıyor da 20 litre falan kalmıştır ya büyük ihtimal. Ki arabanın içinde mazot olduğu için mazot tankeri rahatım şu an. Bittiği yerde mazot takviyesi yapabilirim. 101 kilometreye çıktık bu arada. Rampa yukarı, yani bayağı bir rampa burası. O yüzden yavaş yavaş gidiyoruz. Yavaş yavaş gitmek zorundayız ki. Ki bulmuş olduğum aracın hangi yakıtla çalıştığını bilmiyorum. O yüzden Long Drive'ın wikisine girip aracın hangi yakıtı desteklediğine bakmam gerekecek bu sefer. Ona göre ayarlayacağız arabayı. Ona göre bakacağız. Belki hani bu videoda buluruz. Bu videoda kullanmayız. Bir sonraki videoya atlatabilirim arabayı. O arada ben arabanın gerekli malzemelerini koyarım. Yağını, suyunu, bir şeylerini bulurum. Bir sonraki videoda alır gideriz diye düşünüyorum ki The Long Drive'da zaten sadece yol gidiyoruz. Yapacak bir şey yok. O yüzden The Long Drive'ı birazcık azaltabilirim kanalda. Farklı oyunlar var. Onları oynayabiliriz. Yine böyle Jalopy Malopi var arkadaşlar. Onları belki bakabiliriz. Onları oynayabiliriz. Onlar da güzel bir oyun. Denenebilir yani. Bakarız. Ayarlarız bir şeyler. The Long Drive güzel aslında. Seviyorsunuz. Ha, ben de seviyorum. Hoş bir oyun. Ama işte bir yerden sonra artık sıkıyor. Çünkü devamlı tekrar ediyor kendisini. 5000 kilometrede bitiyor deniyor ama 5000 kilometreye çıkana kadar insanın ruhu felç olur.
100 kilometreye falan kaç saat yayın yaptıktan sonra geldim. Ama otobüs gerçi rampa yukarı çıkıyorsun. Gayet normal de. Rampa yukarı şöyle bir hızla çıkıyorum. Yani inanabiliyor musun? Yaklaşık bir 20 kilometre yol gelmiş olacağız şimdi bu videoda. Hani 20 kilometre yolu 25 dakikada falan gelmiş olacağız ki bunun da nedeni şey, rampa yukarı çıkıyorsun otobüsle. Otobüs haliyle yavaş gidiyor. Yavaş gittiği zaman gidemiyorsun. Ondan dolayı normalde 1 kilometreyi 1 dakika içerisinde gidebilirsin. Eğer 90 kilometre hızla beraber gidersen ki öyle oluyor. 100 kilometreyle de aynı. Ama biz bayağı 40'lara 50'lere geri düşüyoruz yani yolda giderken. O bayağı kötü otobüs için. Bir tane bile kulübe falan yok, görüyor musunuz? Arabaya sahip olan. Yollar bomboş. Çölün ortasında kaldık ya. Vallahi çölün ortasında kaldık. Bulsaydım bir şey iyi olacaktı. Yine rampa, yine rampa. O kadar rampayı indik. Şimdi tekrar yukarı çıkacağız. Tekrar ineceğiz. Çıkacağız, ineceğiz, çıkacağız. Bu şekilde devam edecek. Düz bir rota yok oyunda ya. Keşke öyle dümdüz rota olsa. Hiç rampa çıkmayan, rampa inmeyen. Dümdüz böyle sabit gidebildiğim bir yol olsa. 100 kilometre, 200 kilometre dümdüz gideceksin böyle. Ama çölde düz yol olmuyor diye biliyorum haliyle. O yüzden biz de mecbur iniş çıkış, iniş çıkış derken bir yerlere varmaya çalışacağız. Oğlum arabamın içinde kaktüs var lan. İçine girmiş arabanın kaktüs. Şunları al. At şunu. Şunu da at. Şunu da at. At lan. Oğlum at. Atmıyor. Neyse onları ben şey yaparım. Temizlerim. Şu ön kapıyı açalım. Tamam şuradan atayım. Bir tane de şurada var. Güzel. Temizlik lazım ya otobüse. İçini kaktüs götürüyor. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok öyle şeylere. Ya normalde kaktüslerin içinde su oluyor. Kaktüsün içindeki su içiliyor. Mesela bu çölde giderken susuz kaldığında, bu oyunun açlık ve susuzluğunu açtığında, susuz kaldığında kaktüsün içindeki suyu içebiliyoruz mu? Yani kaktüsün içinde bir su var mı açıkçası? Gerçekte var çünkü biliyorum. Oyunda o detay var mı? Susuz kaldığında kaktüsün içindeki suyu içmek. Denemeye fırsatım yok. Çünkü araba sürüyoruz. <laughs> Tabii. Aynen öyle. Kılıcım duruyor mu? Duruyor. Güzel. Fena değil.
Ve 105 kilometre 20 kilometre yol yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi 25 dakikada 20 kilometre yol. Gerçi videonun başında bir 2-3 dakika yakıt aradık. Onu oradan çıkarsak. Ha, aynen yani 20 dakikada 20 kilometre yol gelmişiz açıkçası ya, aşağı yukarı. Öyle oluyor. Eşit yine, hemen hemen de eşit bir mesafe. Bir ufak bir rampa aşağı daha vurduk. Herhangi bir kulübe çıkması lazım artık. Bir yerde durmamız lazım. Araba için en azından. Aha ne oldu? Lan biyom değişti sandım bir anda. Kar biyomuna girdik sandım ya. Yokmuş öyle, sismiş. Sevindim lan bir an. Vallahi sevindim bir an. Öyle durmuyor mu şu an ilerler? Böyle sanki değişmiş biyom gibi. Yani çölden çıkacakmışım gibi sanki bir his var oyunda. Yavaş yavaş sis basmaya başladı çünkü. Bana mı öyle geliyor anlamadım ki. Galiba bana öyle geliyor ya. Lan bir tane kulübe, bir tane şey bina niye yok lan? Gözünü sevdim bunu oyunu. Kaç kilometre, kaçıncı kilometreye koydunuz? Aha gördüm. Sonunda. Arabası vardı inşallah kapısında ya. Vallahi yeter. Var gibi ama o benzinlik mi ora? Aynen benzinlik. Yani olsa da olmasa da duracağım arkadaşlar. Da yapacak bir şey yok. Ananı avradı. Fren yok, fren yok. Fren yok. Fren yok. Oha kaç kilometre uzağa geldim öyle. O neymiş öyle ya? Roket gibi geçtim gittim ya. Aha geliyor geliyor. Bu ezilmiyor bu arada. Bunu eziliyor diye kim dediyse bu ezilmiyor.
Don't run away.
Ney ney?
Just stay.
No. Oğlum bak. Kafanı kırdırma bana ha. Delirtme lan beni. Arkadaşlar motor var sadece burada. O bir tık zortladı benim için şu an.
Motor olması bir tık moralimi bozdu. Yani bu kadar kilometreye gelip de yani sadece motor bulmak. Burada lastiği de yok ki bunun motoru. Nasıl götüreceğiz bunu burada? Burada ne var? Ananı avradıymış. Ananın avradı. O ne lan? Bu ne? Aha şey cam. Işıklı cam. Şunu al. Doğru da bas. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ben galiba video dışı oynayacağım oyunu. Bir tane araba falan bulacağız. Ya da ne bileyim bir sonraki videoda belki giderken yolda ilk bulduğumuz arabayı alıp öyle gideceğiz. Burada motor var da motorun lastikleri yok. Gerçi şey yapabiliriz ya. Motoru yanımıza alıp. Öyle de olur mu ya? Dur bakayım. Bunu açmaya yeri yok. Bunun deposu falan da yok ki. Nasıl bir şey la bu? Öyle yapalım evet. Bir sonraki videoda yolda giderken otobüste buluruz herhangi bir araba, onu alırız. Oradan devam ederiz ya da video dışında ben bir şekilde bir şeyler yaparım, oynarım diye düşünüyorum. Neyse. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.